Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Vakıfbank'ta 3D Secure nasıl açılır, nasıl aktif hale getirebilirim sorularına bu videomuzda sizlerle takipçilerimizle yanıt vermeye çalışacağız. Videomuza başlayalım. Bankomat kartınızı 3D Secure şifresi kullanarak internetten alışveriş yaparken de kullanabilirsiniz. 3D Secure alışveriş yapacağınız sitede bulunması gereklidir. Aslında Vakıfbank'ta kartınızın 3D Secure özelliği otomatik olarak açık halde geliyor. Bunu açma kapatma gibi bir işlem söz konusu değil. Sadece alışveriş yapacağınız uygulama ya da web sitede bu özelliğin, yani 3D Secure altyapısının olması gerekiyor. 3D Secure altyapısı varsa ister akıllı bildirimle ister mobil SMS koduyla birlikte siz de Vakıfbank'taki tüm alışverişlerinizi 3D Secure yöntemiyle güvenli bir şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.